Herkese selam arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Fahriye Evcen ve oğlu Karan Özçivit'ten yepyeni tatil görüntülerini sizler için derledim. Güzel oyuncu Fahriye Evcen Bodrum tatilinden oğluyla yepyeni görüntülerini paylaştı. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Lüks villalarının bahçelerinde birlikte oturup tatil yapan Fahriye Evcen oğlu Karan'la bu görüntülerini paylaştı. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.